Herkese merhaba. Haydi gelin Kristal Kola'nın son finansal durumuna şöyle bir 5 dakikada göz atalım. Biliyorsunuz kar rekor kırıyor, peki borçlar ne alemde? En kritik rakamlar bize ne söylüyor? Hep beraber bakalım.
Lafı hiç uzatmadan direkt en bomba rakamla başlayalım. 228,1 milyon lira. Evet, bu rakam Kristal Kola'nın 2025'in ilk 9 ayında kasasına koyduğu net kar. Bayağı etkileyici, değil mi? Peki bu muazzam karın arkasında ne var? Gelin hemen dalalım.
Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce bu müthiş karlılığın nereden geldiğine bakacağız. Sonra madalyonun öbür yüzü, yani borçlar ne durumda, onu bir masaya yatıracağız. Ardından şirketin alacak verecek dengesini kontrol edip en sonunda da her şeyi toparlayıp bir özet geçeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk durağımız karlılık. O başta gördüğümüz ve hepimizi etkileyen 228 milyonluk kar rakamının biraz daha derine inme zamanı.
Şimdi bu 228,1 milyon liralık kar tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir. Asıl hikayeyi anlamak için ne yapmak lazım? Tabii ki geçen seneyle bir kıyaslamak lazım. Gelin bakalım geçen sene durum neymiş?
Bakın, geçen yıl aynı dönemde hani enflasyondan arındırılmış, yani reel rakamlara baktığımızda kar 97,4 milyon liraymış. Farkı görüyor musunuz? Makas nasıl da açılmış, inanılmaz. İşte bu grafik her şeyi tek bir bakışta anlatıyor zaten. Net kar bir senede ikiye katlamayı bırakın, çok daha fazlasını yapmış. Resmen karlılıkta bir patlama yaşanmış. Olağanüstü bir performans, gerçekten.
Peki bu müthiş kar nereden geliyor? Sadece finansal gelirlerden mi? Hayır. Şirketin ana işinden, yani asıl operasyonlarından ne kazandığına baktığımızda karşımıza 287,8 milyon lira gibi daha da sağlam bir rakam çıkıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Şirketin temel işi tıkır tıkır işliyor.
Tamam, karlılık tarafı cepte, harika görünüyor ama biliyorsunuz her zaman madalyonun bir de diğer yüzü vardır. Peki o tarafta, yani borçlar tarafında durum ne? Şirket ne kadar borçlu? Haydi şimdi de o konuyu bir mercek altına alalım.
Finansal borçlar dediğimizde aklınıza ne geliyor? Basitçe banka kredileri. Kristal Kola'nın bankalara ve benzeri kurumlara olan toplam borcu 123,4 milyon lira. Peki bu 123 milyon lira çok mu, az mı? Tek başına bir anlamı yok. Asıl önemli olan şirketin toplam varlıkları içinde ne kadar yer kapladığı. İşte grafiğe baktığımızda görüyoruz ki bu borçlar şirketin sahip olduğu her şeyin sadece %4,4'ü. Yani devede kulak bile değil. Bu oran borcun gayet sağlıklı ve kontrol altında olduğunu gösteriyor.
Hatta bakın, borçların ne kadar rahat yönetildiğini gösteren daha da çarpıcı bir veri var. Şirket sadece 9 ayda ana işinden kazandığı parayla bankalara olan tüm borcunu kapatıp üstüne bir o kadar daha para koyabiliyor. Yani borcun iki katından fazlasını kazanmış durumda. Finansal sağlamlık açısından bundan daha iyi bir tablo zor bulunur.
Şimdiye kadar ne gördük? Karlılık süper, banka borçları ise çok düşük. Her şey yolunda gibi. Ama resmin tamamlanması için bir yere daha bakmamız lazım. Şirketin günlük işleyişindeki para döngüsüne. Yani müşterilerden alacaklarıyla mal aldığı tedarikçilere olan borçları arasındaki o hassas dengeye.
Şimdi bakın, tabloda iki tane çok kritik rakam var. Bir yanda şirketin müşterilerinden tahsil etmeyi beklediği para, yani alacakları, yaklaşık 538 milyon lira. Diğer yanda ise ham madde aldığı, hizmet aldığı tedarikçilerine ödemesi gereken para, yani borçları, yaklaşık 801 milyon lira.
Gördüğünüz gibi borçlar alacaklardan epey fazla. Peki bu ne demek oluyor? Bu durum bize ne anlatıyor? İşte aradaki bu 263,1 milyon liralık fark, şirketin finansal dilde net ticari borçlu olduğu anlamına geliyor. Kulağa biraz teknik geliyor, değil mi? Hemen basitleştirelim.
En basit haliyle şu demek, Kristal Kola, müşterilerinden parasını topladığı süreden daha uzun bir sürede tedarikçilerine borcunu ödüyor. Başka bir deyişle bir bakıma faaliyetlerini tedarikçilerinden aldığı borçla finanse ediyor. Asıl dikkat etmemiz gereken nokta ne biliyor musunuz? Bu rakamın geçen seneye göre tam 3 kattan fazla artmış olması. İşte bu önemli bir detay.
Evet, bayağı bir rakama baktık, karlılığı, borçları inceledik. Şimdi tüm bu parçaları birleştirip Kristal Kola'nın finansal karnesine son bir kez bakalım. Notları ne durumda?
Özetin özeti şu, karnede yıldızlı pekiler var. Net kar yıllık bazda %100'den fazla artmış, bu harika. Faaliyet karı banka borçlarını kat kat karşılıyor, bu da süper. Zaten bu borçların varlıklara oranı da çok düşük. Ama karnede bir de dikkat uyarısı var. Ticari borçluluk, yani tedarikçilere olan borçlar, geçen seneye göre gözle görülür şekilde artmış.
Ve bu hızlı analizimizi akıllarda kalması gereken o büyük soruyla noktalayalım. Şirketin bu göz kamaştıran kar performansı bir yandan artan bu ticari borçluluğu yönetmeye ve gelecekte de bu büyümeyi sürdürmeye yetecek gücü sağlayacak mı? İşte bu, önümüzdeki çeyreklerde yakından takip etmemiz gereken en kritik denge olacak.